Myanmar için Tayland'ın yüz sene evvelki hali diyebiliriz. Orası da e, idari şeklinden e, kaynaklanan bir takım sıkıntılar o ülkeyi korumuş ve orası e, dış dünyaya yakın bir zamana kadar kapalı olduğu için e, görenekleri, yaşam biçimi e, olarak e, yüz sene evvelki Tayland'ı bize aksettirdiği için oldukça enteresan bir destinasyon. E, Mekong Nehri geçiyor. Halkı son derece basit, cana yakın, e, samimi insanlar. E, çok sade bir hayatları var. Budistler. Fakat e, oradaki Budizm, Tibet'teki Budizm gibi değil, farklı bir kol olduğu için orada ibadet şekli, bunun yaşanması, tapınakları da farklı. E, stupaları kendine has bir mimar, mimarisi var. Gezimiz esnasında kah bu Budist e, stupalarını geziyoruz, halkın ibadet biçimlerine tanık oluyoruz. Kah İnle Gölü'nde balıkçıları görüyoruz, onların e, nasıl balıkçılıkla geçimlerini sağladıkları, yüzen köyleri görüyoruz. Bir de Bagan diye adı geçen, oranın e, Asya'nın adı çok az duyulmuş olan bir tapınaklar e, kompleksi var. E, ki Myanmar'ın Angkor Wat Tapınak kompleksine yakın diyebiliriz. E, gezme, görme ve e, önem açısından öne çıkıyor Bagan. E, bir ormanın içerisinde yer almış yaklaşık üç bin tane tapınak var. Biz de gezimiz esnasında bunları ziyaret ediyoruz. Myanmar'da daha çok pirince dayalı bir tarımları oldukları için tabii pirinç ve Asya'da yetişen sebzelerin, çorbaların, çorbalı yemeklerin, içinde envai çeşit baharatların, otların bulunduğu tatlar öne çıkıyor. E, tabii ki e, bize yakın, damak tadının bize daha yakın olduğu e, bir şekilde sadeleştirilmiş olduğu otellerimizde ya da yerel restoranlarda Myanmar'ın tipik yemeklerini tadarak e, gezimizi onlarla renklendiriyoruz. Myanmar'da birçok Asya ülkesi gibi e, ipeğin, özellikle ham ipeğin ve ince ipeğin bulunduğu, son derece sofistike ve ince bir şekilde değerlendirildiği, dokunduğu, e, karşımıza kah elbise, kah tekstil, kah e, ev tekstili olarak karşımıza çıkıyor. Bibloları, e, Tahta bibloları ve bronz diğer eşyaların çok ince bir şekilde yapıldığı yerler. Tabii ki takı, değerli taşlar aynı şekilde orada da var. Yakut özellikle Myanmar'dan geliyor. En iyi yakut, güvercin kanı diye tabir edilen renk ve kalite Myanmar'dan çıkıyor. Biz de beğendiğimiz, istediğimiz, aklımızda olan fiyatta varsa alışveriş olarak değerli taş da alıyoruz. Myanmar'da önce başkent Yangon'da kalıyoruz. Ee, öne çıkan tapınakları ziyaret ediyoruz. Ardından Inle Gölü'ne e, uçuyoruz ve orada da birkaç gece kalıp Inle Gölü'ndeki balıkçı hayatını ve e, kırsal yaşama tanık oluyoruz. E, ardından da Mandalay'a geçiyoruz ve e, eski sarayların, tapınakların, manastır hayatının, kişilerin yaşamına tanık olup ziyaret ettikten sonra Bagan'a geçiyoruz ve orada konaklayarak Bagan arkeolojik yerini, vizit yerini görerek başşehir üzerinden gezimizi tamamlıyoruz.